Boy uzunluğu, bir bireyin genel kişiliğini belirleyen önemli faktörlerden biridir. Kısa boylu olmak bir bireyin yeteneklerini engellemese de, uzun boylu insanların daha fazla dikkat çektiği de bir gerçektir. Kısa boylu olmak bazı insanlar için güven eksikliği oluşturmanın yanında, yaşamlarının bazı dönemlerinde zorluklarla karşılaşmalarına da neden olabilir. Peki, doğal yollarla boy uzatmak gerçekten mümkün mü? Evet ise nasıl? Bu videoda izleyecekleriniz tam olarak bu soruların cevabı niteliğinde olacak. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Boy uzunluğunun yaklaşık %20'si çevremize, aktivitelerimize ve beslenmemize bağlıdır. Bundan dolayı, günlük yaşamımızda belli temel kuralları takip ederek boyumuzu doğal bir şekilde uzatabiliriz. Öncelikle yeteri kadar uyuyun. Dinlenirken vücudumuzun dokularının büyüdüğü ve yeniden üretildiği bilinen bir gerçektir. Vücudun büyümesi için yeterli uyku ve dinlenme kesinlikle gereklidir. İnsan büyüme hormonunun, vücudumuzda doğal olarak derin ve yavaş dalga uykusu sırasında üretildiğine inanılmaktadır. Büyümekte olan çocuklar ve gençler, maksimum boy uzunluğuna ulaşmak için her gece en az 8 ila 11 saat uygun şekilde uyumalıdır. Uygun bir uyku ortamına sahip olmak son derece önemlidir. Düzenli egzersiz ve spor yapın. Doğal yolla boy uzatmanın en iyi yollarından biri fiziksel olarak formda ve aktif olmaktır. Düzenli egzersiz ve spor, kişinin boy uzunluğunu artırır. Fiziksel olarak aktif olduğunuzda, vücudunuz daha sağlıklı besinler ister ve besin alımındaki artış boy uzaması ile sonuçlanır. Yüzme, jimnastik, tenis, futbol, basketbol ve diğer birçok spor dalını düzenli olarak yapmak vücudumuzu büyütmenin iyi bir yoludur. Yapılan araştırmalar, büyüme sırasında fiziksel aktivite ile kemik gelişimi arasında doğrudan bir ilişki olduğunu göstermektedir. Yoga yapın. Yoga, boyunuzu doğal olarak uzatmanın harika ve nispeten daha az yorucu bir yoludur. Yoga, vücudunuzun genel formunu geliştirir, bu da büyüme hızının artmasına yardımcı olur. Doğru duruşa sahip olun. Çocukluktan itibaren doğru bir duruşa sahip olmaya önem verilmelidir. Duruşu iyileştirmek için bazı basit uygulamalar ise şöyledir. Sandalyede otururken sırtınızı tamamen arkaya yaslamak, yürürken omuzlarınızı ve çenenizi dik tutmak, yürürken ve ayakta dururken kalçalarınızı ayaklarınızın üzerinde tutmak. Vitamin ve mineraller açısından dengeli beslenin. Doğru beslenmeyi sağlamak için dengeli beslenme gereklidir. Abur cuburdan her ne pahasına olursa olsun uzak durun. Genel büyüme şeklinizi olumsuz yönde etkileyebileceğinden doymuş yağlardan, gazlı içeceklerden ve aşırı şekerli yiyeceklerden kaçının. Sağlıklı bir büyüme için vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm vitamin ve mineralleri aldığınızdan emin olun. Dengeli beslenmenize yardımcı olabilecek birçok sağlıklı gıda vardır. Bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Bazı çocukluk hastalıkları da boy uzamasına engel olabilir. Bu hastalıklar ve hastalıkların neden olduğu durumlar bol miktarda C vitamini alımı ile önlenebilir. Margarin gibi işlenmiş yiyeceklerden kaçınarak bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler.